En kıymetli hazine düşmüş.
En kıymetli.
Evet, evet.
Kokular nasıl kokmaz? İnsanı öldürecek.
Anneanne burada insana değer vermiyorlar da.
Öldürecek hala.
Ondan belediye de
Kokunu kokuyor. Kokudan durulmak.
birine zarar veren vatandaşı uyarma şeyinde olmuyor.
O dediğin doğru. Burada ilk ne güvecesi, buradaki bu bezbayı kaldıracaksın.
Evet.
Nereye gider eskisinde?
Yani kal bilmiyorum dışarı.
E canım şimdi sen burada oturuyorsun çoluk çocuk.
Hayır.
Mezbaneye işe.
Şu akıntı. Buralar her kokuyor şimdi.
Ya işte. Evet.
Bu sokak.
Evet. Bu artık 3 gün kokacak.
Yapacak bir şey yok. Demek öyle anneanne.
Ha?
Çok çok pamuğunuz olur mudu?
Ne oldu?
Ha?
Çok pamuğunuz var mıydı?
Olmam pamuk olmam mı? Şey, ağzı pamuk olur. Kış geldiğini korkardık hani.
Bir de?
Sabah kalkar, erken kalkarız da çiğne toplardık.
Onda baba.
Çiğne toplardık, görmüyor musun?
Kışın mı toplanıyor pamuk?
Pamuk tabii yaz, kışın mı, yazın mı oluyor? Tütün gibi.
Hı.
Tütün yazında.
Tütünden sonra pamuk mu yapıyordunuz?
Ha?
Evine
Bol pamuk ektik.
Ha.
Köyde tütün.
Köy tütün ektik.
Halı yesen sen de.
Hı hı, batın ben buna.
Şu evin önündekinden de değil mi?
Hı, azıcık eşi.
Oradan. Eşi mi?
Motor geliyor ha.
Eşi, o da eşi.
az kenara git. Araba geri bak.
Hı.
Bu bayağı var.
Ver bunu bir.
Sen bunu evde şey yap.
Tamam.
Evde suyunu çıkar, kabuğunu vurup götürür.
Bundan yiyecek mi hala?
Ha?
Bundan yiyecek mi?
Bir tatlı değil.
Hı hı.
Bunu hangisini tatlı? Bunu eşi.
Bunu ekşi de işte Gökay.
İnden eşi.
Bunu buraya koyalım. Gökay koparacaksan benden. Buradan ayıbla da olmamıştır.
Ben yedim bir de.
Ben maşallah her şeyi yiyorum.
Buna bütün yerde olmuş bak sen.
Evet. Buraya zamanında şey yapmışlar ama üzüm için.
Ne baktım.
Demir yapmışlar ama.
Yani onu hep babam yaptırdı. Babam sağlığında yap.
Tabii sonradan biraz daha büyümüş, büyütmemişler, kalmış.
Şimdi Muhammed babamla şöyle bir konuşmamız geçti aramızda.
Evet.
Dedim Muhammed baba hata yapmışsın.
Sana gidiyor evindeyim ben.
Kızları dedim. Birini Almanyalı vermişsin, biri subay diye birini vermişsin dedim.
Demek oraya somurttan alın demek
Hı hı.
Birini de birini vermişsin dedim.
hemşire.
Sen
Evet.
Sen ya.
dedim kendin gibi
Çiftçi bunun
Mehmet Ali'ye mi yerinden çocuklara?
çiftçiyi verseydin
Hı hı.
buralar çevriledi.
hayır.
Burası oradan geldi.
Bu kadar sıkıntı girmezdin dedim.
Evet. Bir düzen tutar.
Benim yerim ağzında dedi.
Evet. Ya ben doğru söyledim ama.
Bunu demek.
Benim yerim senin yerinde. Senin yer benim yerimde diye hep öyle şey
Bak kendisi rahmetli oldu. Bakan yok, çeken yok.
Evet.
yapıyormuş.
Allah rahmet eylesin.
Hani
Bir tane çiftçi olsa gelirdi otururdu buraya.
Onu bir ölçüsü. Oraya çıktı değil mi?
babam ölçtürdü.
Evet.
Ekerdi, biçerdi.
Tabii.
Hani eğer öyleyse neden diye.
Sahip çıkardı.
Evet.
O da öyle değilmiş, bizimkisi oradaymış.
Öyle tabii. Ölçer işte.
Evet.
Bunlar düzgün var şehre.
İşte onun için.
Biz şimdi bunları yaptırmayız. Üzüm de var mesela.
Evet.
Boyumuz yetse alıveren ben.
Tam olmamış galiba.
Şurada bir tane var ama tadını bakalım diye. Buranın parmak...
Derler ya Basralı. Yani çok kötü.
Gel.
Gel gel.
Hı hı. İnce kibreye baksan şu. Şuraları bir baksan da basıra bak.
Yaparkandan belli.
Hmm.
Evet.
Orada inşaat orada. Oradan değil mi kayboldu?
Bu çam ağacını sonradan dikmişler.
Hangisi? Ha.
Bu çam ağacı belki 20 yıllık vardır.
Bağımlılar.
Hadi ya.
Bu bir zamanları devlet çam şeyi dağıttı.
Hı. Evet.
O değil Kadir bu.
O işte o.
20 yıl önce bu değil.
Ha.
20 yıl ya, en azından 10 yıl vardır.
10 yıl vardır hani.
Dağıttı da bunu çektiler. Orası bir de orada vardı. Neyse bu dura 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 şimdi kök tutmuş.
Hı hı.
Hani o zamanlar gemilere o çam fidanlarını çayı mayı attı.
Anca.
Heh, işte o onlardan biri bu.
Evet.
Oraya dar etmiş.
Buranın üzümü de güzel.
Böyle çöp gibi dura dura.
Dar etmişler.
Şurada bir tane daha var dut.
Evet.
Ondan bir küçük.
Ama o dut bundan değildi.
Bak.
O dut beyaz duttu.
Ha.
Beyaz mı da?
Şey, karadut.
Onu kes.
Aslı
Bu
O kesin.
tut bunu.
kesmişler. Bunun tadına baktık biz, güzel.
O beyaz.
Bak bunu da toplayan yok.
Bunun tadı çok.
Bu çok sık oluyor.
Bunun tadı. Aha.
Bak.
Bunun tadı çok güzel bunun tadı.
Yerler hep şey. Çok güzel.
Bunu ilaç olarak kullanıyorlar da. Aslında bu kesilecek, budanacak bir şeyler var.
Bunu Hamide abla bir topuna geliyordu. Havası Hamide abla.
Bak daha var burada bak.
Hmm.
Görüyor musun?
Evet. Biz de anneannemle buradan birkaç tane yedik ya yazın. Anneanne.
Şimdi bunu geleceksin, aralarını keseceksin
Dışarıdan görün.
Budansa
araları.
Durdurdun oldu.
değil mi?
Evet.
Bak orada her şey var değil mi? Ömüren. Şehir ne için değil mi?
Ha.
Kork durmam.
Ben durarım da o durmuyor.
Olsun.
Ben duran da saniye durmaz.
Zeytinler topluyorlar ama.
Yok
Topluyorlar da.
Baban bak, bak şey.
Valla toplayan moplayan yok işte, gelirse, tek gelirse toplayacak.
Babanı bak bir kaba koymuş orada.
Zeytinden olmamışlar.
Evet.
Gitmişler onlar kabakları var bak koyuyor.
Eğer biz Aralık'ta gelirsek topla gideriz buraya.
Ha. Hı, kabaklar, kabak
Ya sen
Ha?
ekmişler.
toplayabilirsin. Aralık'ta gelirsek zeytinleri toplayalım.
Allah izin verirsen de.
Hmm.
İnşallah.
Var zeytinimizde.
Ya ben zeytinimiz yok demedim ki.
Ne yapacaksın yemeyecek bir şeyi?
O şeytan oluyor mu?
Olmuyor.
O ne yurt dışından geliyor.
Yurt dışından geliyor yani satılıyor da. Hı?
Sasa onlar da olmuyor.
Yok o yetişmez.
Olmuyor.
Ay hiç olmuyor mu orada?
Hı.
Yetişmez tabii orada.
Yetişmiyor. Özlem aldı öyle ağacını da balkonuna koydu.
Evet arkadaşlar, güzel Korucuğumuzdan manzaralar devam ediyor.
Olmaz.
Buradan aşağı kadar kimin de anneanne? Hamza Özdemir mi?
Ha?
Kimin buradan aşağı kadar kimin de?
Amca
Hepimizin hamur zaten olmam canım,
Muhammed Özdemir.
Tamam.
büyük
hepimizin
Ha, Hamza.
babamız, büyük dedemiz, büyük babamız.
Evet. Sonra çocuklarını böyle.
Evet.
Tapta kalındı tabii.
Evet.
Miras olarak bıraktı.
Hamur zaten olmam mı yerle?
Anne sen.
Öteki da vardı diyor ya. Menderes'in ötekinde.
Miras.
Hmm.
Ha, onlar sattı, berden oldu.
Oralar iş bilmiyoruz anne. Bir gün gezelim oralara.
Sen ne?
Kenara gel bakalım be.
Kenar gelmiyor.
İnce de olursun, yiyeceksen ince de.
Ha?
Hani ince de olacak varsa mesela. Yengem sulamış, neden öyle? Sulamışlar.
Yoncayı mı? Yoncayı sulamış, evet.
Ne sulamışlar?
Bu yonca sürekli oluyor maşallah.
Sulamışlar.
Böyle bir yonca şöyle.
Ha, yonca.
İşte
Ha.
burası da bizim oluyor. Burası Hamza'nın oluyor.
Evet. Arada bir vatandaş almış araya. Şu araya.
Evet.
Bak bunun sarması güzel olur. Böyle yaparsın, edersin, kaynatırsın.
Evet.
Ondan sonra arzuna göre, ondan sonra hoburdak yersin, kalp, ondan sonra şifa bulursun. Hastalık yok.
Dut yaprağı.
Tut yapma. Ha, çayını da yapabilirsin. Bak. Büyüğünden olacak ama. Bak. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Senin ağzında ne var Kadir?
Araya ne koyuyorsun?
Yapraklardan bir şeylerden var.
Ne istiyorsun? Ne koymak istersin?
Ha.
Bulgurdur, pilavdır, şudur, budur, ettir, şu.
Anladım. Şurada bir siyah erik vardı.
Ha, evet.
Şurada da bir yeşil erik vardı. O direğin olduğu yerde.
Evet.
Ağırlamayla baksın nasıl ağırlar sonra bunlar öyle.
Değil mi?
Ayıklanacak öyle hani.
Bak Gökay.
Anne ben seni bir gün orak veren de gel buraya.
Bunlar var.
Ha?
Seni bir gün orak veren de gel.
Öyle dene.
Çoktan hallol. Bak.
Ayıklanmış nasıl güzel olur hani.
Bak Gökay sarmaya tut sarması.
Ay çantalar almış mı ne oldu o benim güzel.
Ah. Toplamış da annene.
Ha?
Toplamış.
Ne çantası?
Ha, bir tane eski çanta yeni mi olacak hala?
Eski çantalarını getirmiş de.
Yok, ne gün ben Hamza öyle dedi. Halam oraya nadas dedi.
<laughs>
<laughs>
Şu arkaya koymuş herhalde, o mu?
Yapmıştır.
Ha, oraya çantalar.
İşte buraya başkası almış, ekiyor. Burası da güzel bir arazi.
Ben de dedim, anam, anam, halam.
Bir ara zeytin vardı burada komple.
Evet, evet.
Kaldırdılar. İşte
Şimdi şöyle bir şey. Meslekten olacaksın, severek yapacaksın. Bu almakla bir şey olmuyor.
olmuyor değil mi?
Bak.
Bilen insan dursa ya insan.
Herkes alıyor, alıyor da.
Alıyor da yani.
Çiftçiliği bitiriyorlar belki.
İşte.
Bu kimin şeysi? Burası satılık değil mi?
Mesela.
Başkası almış burayı.
Aha.
Ha, başkası almış, evet.
Mustafa'dan kanal eniştemin değil mi?
Bak ben çiftçilik şey yapsın. Burada var. Bir kabakla köşeyi dönerim.
O şey.
Bir kabak dikmek.
Araba geliyor ama.
Nasıl biliyor musun?
Evet.
Benim kabak kış günü Ocak ayında başlar ekilmeye evin içinde.
Ne kabağı o?
Bildiğin bu yenen kabaktan. Ondan sonra bu çiçek açıncaya kadar evde olur. Ondan sonra ortalık ısınınca gel sabah sabah çiçek gibi koy böyle tarlaya.
Gitti de bu yer toplamış toplamış.
Hmm.
Ertesi gün geçen bakacak kabak görecek.
İnşallah geliyor ne kadar. Niye arpa sen kaç tane oldu?
Ondan sonra 15. gün başlı satmaya.
Şey kocaman aldı.
Hey.
Ama tabii bunu bilerek yapacağız.
Bu ağaçlara da yel ağacı diyoruz biz.
Evet sapar tarla kalır. Şimdi tarla kalmıyor.
Yel ağacı mı?
Öyledir.
Bunlar pis kokuyor değil mi?
Yok sağlam değildir bunlar.
O değil mi?
Böyle büyük büyük olur bunlar. Tuttu mu kırılır.
He.
Benden önce de
Evet aynen.
Ama çabuk her tarafa işe yapar.
Gerçekten tekrar oldu.
Su olunca hemen çıkıp büyür.
Yine arkasından büyüyor.
Hemen çıkar. İşte bunu bütün Amerikalılar salak salak düşünüyorlar. Çünkü Amerikalılar salaktır. NASA'ya şey verecekler. NASA'ya bunun tohumunu götüreceksin. O kadar. Bir de su.
Ağzından hiç görmedim.
Baktın her taraf bunlar.
Ha? Ağzı
Önemli olan onu oksijen üretmesi.
hiçbir görmediler.
Hani insanoğlu orada yaşarsa oksijen lazım ya.
Hı hı. Evet.
Onu önemli olan onu üretmesi. Hani bir de gayyeşi var bak.
Örtülmüş mesela.
40 yıl dursun orada. Gayyeşinin kökü kurusun. Oraya at, iki su at, hemen başlar yeşermeye. Bir yel ağacı bir ilk gidenler öyle olması lazım. Kan yeşil olması lazım. Bunlar araştırıyorlar, şunlara şöyle bir. Ya bir normal düşünen bir insana sorun. Ben hangi bitkiyi evet.
Çiftçiye.
Ümidin mi ne herhalde?
Evet.
Çiftçiler bilir bunu.
Ümidin.
Gayeşin kökü vardır.
Babası 10 liraydı evet.
Oraya koy.
Ha?
Babası Ümidi dedi evet.
Güneşe 40 yıl.
Bizim narlar da kenarlarda var.
Aha.
Bakımsız. Babam arada altlarına temizliğe veriyor.
Ümidin olabilir.
Biraz budaya.
Tamam da bizim oğlan Nevzat da şunlarla uğraşıyor, onlarla uğraşmıyor.
Yani oldu. Zeytin baksana tutun buna.
Ha?
Zeytin
Oraya girmiyor.
Ha, maşallah onun bak güzel
de
Korkuyor, yılan var orada.
gibi.
sulandım güzel oluyor.
Kalabalık biraz oralar. Karışık olunca.
Evet, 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 evet. So, artık.
Onun narı da burada. Küçük. Küçük nar.
Buraya bak gelmiş sapsarı olmuş.
Aman narına dokunmayın. <laughs>
Sapsarı olmuş. O yerde kötünü.
Benim dayımın narı herhalde.
Yeri.
Evet, evet.
Evet.
Bunlar da deve gülü müdür nedir? Deve.
Ulan çiçekler var.
Bak.
Sulayayım.
Evet, dolandık geldik. Siz ne yaptınız?
Evet.
Geldim çocuklar sulayıver.
Neler etmedik ki?
Of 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 of.
Bir çuval şey doldurduk geldik.
Enişten yardım et.
Şunu da oldu.
Bir çuval şey doldurduk geldik bak.
Oo maşallah maşallah maşallah. Kediler gelmiş. Bu ne ya? Oo.
Alayım gözünü geldi diyor.
Oo. Bu ne böyle ya?
Geldi çocuk.
Of. Biraz da burada varmış.
Evet. Şimdi incir yedik, ayva yedik, nar yedik, ceviz yedik. Yemek yemeye gerek kalmadı.
Evet. Videomuzu sonlandırıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a ısmarladık.
Evet.
Hadi güle güle.
Teşekkürler her şey için.
Bay bay.